Nikola Jokic mirasını her geçen gün büyütüyor. 2014 draftının 41 numara seçimi şu an basketbolun oynanışını değiştirmekle meşgul. 2 MVP ödülü ve geçen sezon yaşadığı şampiyonluğun ardından bu sezonda sanatına kaldığı yerden devam ediyor. Sombor doğumlu bu iri çocuğu ligin en iyisi yapan unsurlar neler? Denver'la bir kez daha şampiyon olabilir mi? Şimdi sizden bir beğeni rica edelim ve videomuza geçelim. NBA 2000'lerin ortasından itibaren guardların ve forvetlerin domine ettiği bir lig haline geldi. Pivot oyuncuların eski gücünde olmadığı ve sahanın geometrisi genişledikçe etkilerinin azaldığı bir düzen gördük. Post-up sayıları her geçen sezon azaldı ve klasik uzunlar savunmada büyük fark yaratmadıkları takdirde neredeyse NBA'de tutunamaz hale geldiler. Özellikle 2010'lardan itibaren önce LeBron James'in sonrasında ise Steph Curry'nin etkisi bu durumu daha da tetikledi. Jokic'in 2021 yılında kazandığı MVP ödülü öncesi bir 5 numaranın MVP olduğu son sezon 2000 yılında Shaq'ın o efsanevi sezonuyla gelmişti. Jokic önce geleneksel uzun kavramını değiştirdi, sonra ise bir şampiyon takımın pivotu üzerine kurulabileceğini kanıtladı. Şu an hem kolej basketbolunda hem de Avrupa'da pivotuna oyun kurucu görevleri yükleyen bolca takım görüyoruz. Bu rolün en iyi temsilcilerinden bir tanesi de milli takımımızın yıldızı Alperen Şengün hatta. Yani Jokic sadece NBA tarihinin en özel hikayelerinden birinin altına imza atmadı, aynı zamanda oyunun oynanışını da ciddi bir şekilde değiştirdi. Peki bunu nasıl yaptı? Belki duymuşsunuzdur. Geçtiğimiz günlerde LeBron James ve J.J. Redick Mind the Game adında bir podcast serisine başladılar. O programda bol bol basketbol IQ'sundan, basketbol zekasının öneminden bahsediyorlar. Basketbolu ve oyunu bilmenin günümüzde ne kadar fark yarattığını anlatıyorlar. Jokic'in sayısız yeteneği var ama herkesten daha önde olduğu bir alan varsa o da basketbol zekası. Oyunu çok iyi biliyor, kimin nerede duracağını, hangi pozisyonda hangi şekilde sayı atılması gerektiğini, hangi takım arkadaşından o an katkı alabileceğini adı gibi biliyor. Hatta yetmiyor, rakip takımın sıradaki setini de gayet başarılı bir şekilde öngörebiliyor. Öyle ki geçtiğimiz sezon bir Warriors maçının son bölümünde Steve Kerr'ün bir alley-oop seti oynayacağını herkesten önce fark edip bench'ten takım arkadaşlarını dahi uyarmıştı. Basketbol zekası en büyük fark yarattığı alan ama tabii ki bunu yetenekleriyle beslemesi gerekiyor. Sonsuz bir yetenek setine sahip fakat bu yeteneklerden en büyüğü tartışmasız şekilde pas yeteneği. Jokic için herkes tarihin en iyi pivot pasörlerinden biri diyor. Ancak haksızlık ediyorlar. Jokic sadece pivotlar arasında değil, kısaları dahil etsek dahi lig tarihinin en iyi pasörleri arasında sayılabilir. Muazzam bir parmak hassasiyeti var. 360 derece sahanın her noktasına hakim olacak bir saha görüşüne sahip ve basketbol zekasının getirdiği doğal bir doğru pası seçme içgüdüsü var. Üstelik bunları 2.12 boy ve 129 kiloya sahip birinin yaptığı düşünülünce daha da enteresan bir hal oluyor bu özel yetenek. Jokic'i rakipsiz kılan iki unsur var. İlki takım arkadaşlarını da kendisiyle beraber yükseltiyor olması. Eğer Jokic aynı pozisyonda oynamıyorsanız şu an NBA'de bulunup onun da takım arkadaşı olmak istemeyecek tek bir oyuncu bile yoktur.
Jokic'in hücumdaki en büyük partneri Jamal Murray bu konu hakkında Jokic 2 onluk sahada her şeyi yapan bir dev, oyunun her alanında doğruları yapıyor ve bizim çok daha iyi bir basketbol oynamamızı sağlıyor. O tarihin en iyi oyuncularından biri olma yolunda, onunla beraber biz de yükselmeye devam ediyoruz diyor. Jokic'e en fazla gelen eleştirilerden biri neden daha fazla sayı atmaya çalışmayıp pas vermeye odaklanıyor olması. Jokic'in ise bu soruya basit bir cevabı var. Sayı atmak bir kişiyi, pas vermekse iki kişiyi mutlu ediyor. Diğer istisnai olduğu konuysa verimliliği. Aslında ne kadar verimli olduğunu anlamak için Jokic'in çıktığı son 400 maçtan 4-5 tanesi hariç herhangi birini izlemek yeterli olabilir. Maç izlemeye vakti olmayanlar için kısaca özetleyelim. Jokic bu sezon dahil son 4 sezondur ligin verimlilik lideri. Sürekli ikili sıkıştırmaya maruz kalan bir oyuncu olmasına rağmen tarihin en yüksek 3. gerçek şut yüzdesine sahip. Asist ve rebound krallığında sürekli olarak ilk 10, hatta ilk 5 içinde. 2021 ve 2022'de ligin MVP'si oldu. Geçtiğimiz sezonun MVP ikincisi ve finaller MVP'siydi. Bu sezonda MVP ödülünün en büyük adayı ve sıralamayı ilk ikide bitireceği artık garanti. Jokic bu sezon şu ana dek 26.1 sayı, 12.3 rebound ve 9 asist ortalamalarıyla oynuyor. Standartları o kadar yukarı çekti ki bu sıra dışı istatistikler Jokic özelinde normal görünüyor. Bu video serimizde sık sık yaptığımız gibi şimdi saha içine dalalım ve Jokic'i özel kılan pozisyonları bir bir incelemeye başlayalım. İlk görüntülerimiz Portland maçından geliyor. Jokic sağ forvette topla buluşmuş konumda. Herkes Reggie Jackson'ın Aaron Gordon'a yapacağı perdedeki aksiyonu beklerken Jokic'in farklı fikirleri var. Zayıf tarafta bulunan Michael Porter Jr.'a bakmadan muazzam bir pas yolluyor ve ne seviye bir oyun görüşüne sahip olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Yine aynı maçtayız. Jokic bu kez faul çizgisinin yakınlarında topla buluşuyor. Önce başıyla Reggie Jackson'a gitmesi gereken yeri gösteriyor. Ters eşleşmeye yakaladığı için Anfernee Simons yardım getiriyor. Herkes pasın Anfernee Simons'ın tuttuğu adama gideceğini düşünürken Jokic, Scoot Henderson'ın salisilik konsantrasyon kaybını iyi değerlendiriyor ve Reggie Jackson'a bomboş bir pozisyon hazırlıyor. Lakers maçının ilk çeyreğindeyiz. Jokic sol dirsekte topla buluşmuş durumda. Her zaman olduğu gibi onun etrafında içerik kat eden oyuncular var. Çünkü Jokic'in bir şekilde o pası onlara ulaştıracağından eminler. Bu pozisyondaki şanslı isim Justin Holiday. Jokic bel arkasından muazzam bir pasla kargoyu adrese teslim ediyor. Bu pozisyonda Jokic'in hassas ellerine ve gücüne odaklanacağız. Arkasında ligin en iyi uzun savunmacılarından Anthony Davis var. Jokic Davis'i pota altına kadar sürüklüyor. Sonrasında ise basit bir çengel atışla pozisyonu noktalıyor. Anthony Davis'in bile birebir de savunamadığı bir oyuncuyu yardım getirmeden nasıl savunabilirsiniz? Cevabı <laughs> yorumlara bekliyoruz. Bu pozisyonda Jokic'in sırtında da bir gözü olduğunu göreceğiz. Kafası tamamıyla sağ tarafa bakıyor. Austin Reaves de zeki bir oyuncu olduğu için Jokic'in topunu çalmak istiyor. Tam o an Jokic'in örümcek hisleri devreye giriyor ve sezonun en sıra dışı asistlerinden birini yapıyor. Evet, Reaves zeki ama Jokic ligin en zekisi.
Bu arada hala videoyu beğenmeyenler varsa bu pasın hatırına bir beğeni rica edelim ve devam edelim. Sacramento maçındayız. Jokic post-up'ta Sacramento 5 oyuncuyla birlikte bir kutu şeklinde neredeyse boyalı alana değmek üzere. Muhtemelen topun üçlük çizgisinin dışına gitmesini istiyorlar. Aaron Gordon'ı da yem olarak kullanıyorlar ancak Jokic'e yem vermenin pek de mantıklı olmadığını bu pozisyonda öğreniyorlar. Sıradaki görüntülerimiz bir Amerikan futbolu maçından değil. Öncelikle bunun uyarısını yapalım. Kuzma şutunu kullanıyor. Jokic reboundu alıyor. Buraya kadar her şey normal ancak sonrasında Jokic tek elle tüm sahayı geçen kusursuz bir pas atıyor. Patrick Mahomes'a da bir selam çakıyor. Az önce izlediğimiz pozisyondan sadece 1,5 dakika sonrası Jokic topu kendisi getiriyor ve bir guard gibi uzun oyuncuyu perdeye çağırıyor. Aslında sadece bu kısım bile oldukça sıra dışı ancak Jokic durumu iyice garipleştirmek istiyor. Bel arkasından Aaron Gordon'a akıl almaz bir asist yapıyor. Bu pası vermeyi bırakın, düşünmek bile ligde sayılı oyuncunun yapabileceği bir şey. Jokic bunu da normal gösteriyor. Bu maçtan son görüntülerimiz Jokic Marvin Bagley'e karşı birebir oynayacak. Bilal Coulibaly yardıma gelmeye çalışıyor ama bu sadece umutsuz bir çaba olarak kalıyor. Jokic nereden olduğunu anlayamadığımız bir şekilde Christian Braun'a asistini yapıyor. Wizards bench'indeki gülüşmeler sezonlarını da biraz özetliyor. Portland maçına gidiyoruz. Jokic'in spin hareketinin ne kadar etkili olduğunu göreceğiz. Arkasında Ayton var. Jokic tek bir spinle Ayton'u ekarte ediyor ve şık bir şekilde pozisyonu noktalıyor. Yine aynı maçta olağanüstü bir pas izleyeceğiz. Zaten Jokic'in neredeyse her maç özel bir asistini bulabilirsiniz. Bu kez perdeyi alıyor, içeri doğru hareketleniyor. Tam 4 pas opsiyonu var. En barizi içeri kat eden Christian Braun'a topu vermek. Diğer ikisi ise Gillespie ya da Porter Jr.'a 3 sayı için pası yollamak. Ve son olarak en az tahmin edileni Dunker Spot'ta, yani Panya'nın hemen yan tarafında pek de boş olmayan Peyton Watson'ı topla buluşturmak. Jokic tabii ki en az tahmin edeceğinizi tercih ediyor. Sırada Golden State maçı var. Jokic sağ forvette topla buluşuyor. Christian Braun'un içeri doğru bir katı var. Zayıf tarafta Peyton Watson'ı tutan Andrew Wiggins doğal olarak oraya doğru bir yardım götürüyor. Günümüz basketbolunun savunma paternlerinde yardımın genelde zayıf taraftan geldiğini görürüz. Wiggins burada teoride doğru şeyi yapıyor ama karşı tarafta basketbolun doğrularını değiştiren biri olduğu için tek bir pasla zayıf taraftaki en zor opsiyonu bulabiliyor ve Wiggins doğrusunu yapmasına rağmen tuttuğu oyuncu bomboş üçlüyü buluyor. Jokic belki Giannis'in 5'te 1'i kadar atlettir. Hızlı biri değil, sahayı çabuk kat edemiyor ama yine de geçiş hücumlarında oldukça büyük bir tehdit yaratıyor. Bu pozisyonda neden böyle olduğunu görüyoruz. Rebound'u alır almaz tek elle takım arkadaşını buluyor ve bomboş bir üçlükle pozisyon noktalanıyor. Şimdi Jokic'in imza hareketlerinden birini göreceğiz. Draymond Green'e karşı alçak posta topla buluşuyor. Geriye doğru çekilerek oldukça yukarıdan şutunu yolluyor. Jokic'in bu şutu sık sık kullandığını birkaç sezondur görüyoruz. Adı da zaten memleketinden geliyor. Sombor Shuffle. Sacramento maçına gidiyoruz. Jokic yüksek posta topla buluşuyor. Elden topu Aaron Gordon'a teslim ediyor ve Gordon bomboş smaçla pozisyonu noktalıyor. Jokic'in hem kütle olarak büyük olması hem de odağı üzerinde tutması bu basit ama etkili oyunu oldukça verimli kılıyor. Denver'ın hücum sistemi için bu elden dağıttığı paslar oldukça önemli. Bunu da bolca kullanıyorlar.
Bu kadar özel bir uzunun ayak hareketlerinin kötü olmasını bekleyemeyiz. Burada Jokic'in ayak hareketleriyle nasıl fark yarattığını görüyoruz. Adebayo'yu ayaklarıyla avlıyor ve rahat bir sayı buluyor. Yine aynı maçtan bir görüntü. Bu sefer maçın son dakikasında kritik bir noktadayız. Denver'ın bu tarz durumlarda en fazla kullandığı aksiyon Jokic'in sırtı dönük hücumları. Jokic de hassas elleri ve iyi ayak oyunuyla bu tarz pozisyonları çok yüksek yüzdeyle bitirebiliyor. Adebayo muazzam bir savunma yapmasına rağmen Jokic basit bir çengel atışıyla pozisyonu noktalıyor. Şu ana dek Nikola Jokic'in boyalı alan ve etrafından bulduğu sayıları gösterdik ama üçlük çizgisinin gerisinden de bir tehdidi olduğunu unutmamak gerekiyor. Kariyeri boyunca %35'e yakın bir 3 sayılık isabet oranı var. Bu pozisyonda da gördüğünüz gibi dışarı doğru devrilip üçlüğünü yollayabiliyor. Bu kadar büyük bir boyalı alan tehdidinin bir de üçlük tehdidi yaratması elbette özel bir durum. Şimdi Boston maçına gidiyoruz. Bu sezon Denver'ın en büyük rakibi olmasını beklediğimiz takım. Maçın bitimine son 1,5 dakika kalmış. Yine opsiyon olarak Jokic'in sırtı dönük oyunu tercih ediliyor. Boston yardım getirmemeyi ve Porzingis'i Jokic'le birebir savunmayı düşünüyor. Jokic o kadar güçlü ki Porzi'yi pota altına kadar süpürüyor ve kolay bir şekilde sayıyı buluyor. Aynı maçın son 25 saniyesi maçın en kritik hücumlarından biri. Bu kez Boston, Porzingis ve Jokic'i birebir bırakmak istemiyor. İkili hatta üçlü sıkıştırma getiriyor. Ancak maçın en kritik hücumlarında olmasına ve üçlü sıkıştırmaya maruz kalmasına rağmen Jokic alley-oop pası atmayı düşünecek kadar da çılgın. Bazen delilikler muazzam sonuçlar doğurabiliyor. Bu da o pozisyonlardan biri. Boston bu maç sonrası kara kara Jokic'i playoff'ta nasıl savunacağını düşünmeye başlamıştır. Son görüntülerimiz için Ocak ayının başına gidelim. Denver Golden State Warriors maçındayız. Jokic'in sahada yaptığı ve yarattığı özel işleri gördük. Onların üzerine bir de çilek ekleyelim. Maçın son hücumunda 3 saniye kala Jokic orta sahada topla buluşuyor. 3 dribbling yapıyor ve Stephen Curry'e nazire yaparcasına neredeyse logodan, hatta çok daha zor bir açıdan son noktayı koyuyor. Jokic'i kısa bir video ile anlatabilmek oldukça zor. NBA tarihinde daha şimdiden çok özel bir sayfa açmış durumda. Büyük bir miras oluşturdu. Artık ana hedefi o mirası geliştirmek. Denver geçen sene yaşadığı şampiyonluğun ardından bu sezon bir kez daha favori konumunda. Halihazırda zayıf olan rotasyonlarından bir de Bruce Brown'u kaybetmeleri normal sezonu pek iyi geçirmeyecekleri tahminini yaratmıştı. Ancak son 18 maçın 16'sını kazandılar ve 51-22'lik dereceyle yine Batı Konferansı'nın zirvesine çıktılar. Ligin en iyi oyuncusuna sahipler ve Jokic'in etrafında basketbol oynamaya artık çok aşinalar. Muazzam bir generalin etrafında oldukça düzenli hareket eden bir ordu gibiler. Geçtiğimiz sezon şampiyon olmalarının getirdiği özgüven bu sezon en büyük yardımcıları olacak. Girişte bahsettiğimiz gibi oyun kurucu bir uzunun etrafında basketbol oynamak aslında yeni bir düzen. Denver yıllardır bu düzene adapte olmak için çabaladı ve geçen yılla beraber artık en üst seviyede yapabileceklerini kanıtladılar. Şimdi de büyük oranda bunun ekmeğini yiyorlar. Çünkü rakiplerin alışık olmadığı bir düzen ve buna uygun ayarlamalar yapmak pek de kolay olmuyor. Tabii ki bir noktada Jokic ve Denver durduracak formüller de gelişecektir ama o formül bu sezon bulunabilir mi? Pek kolay görünmüyor. Sizce bu sezon Denver'ı şampiyonluktan edebilecek bir takım var mı? Yorumlara görüşlerinizi bekliyoruz.